Başlattım bile. Evet. <laughs> Arkadaşlar ee, çıkıyoruz. Mall of İstanbul'a doğru Mal, bir dakika.
Galiba.
Mall of İstanbul'a doğru çıkıyoruz.
Rüzgar nereye giderse.
Aynen, dışarısı biraz hava soğuk.
Soğuk ya.
Sıkıntılı ama olsun. Bu bizi etkilemeyecek. <laughs>
Etkilemeyecek. Biz seni edeceğiz İstanbul. <laughs>
Tamam, biz gidiyoruz. A V M'de videoyu devam edelim, büyük ihtimalle bakarız.
Welcome to Central Bay. I'm sexy and I know it.
Shake that. I got a little bit mashed last night, night. Daylight come and we don't wanna go home.
I'm sexy and I know it.
I am lost, I am vain. I will never be the same without you, without you. You know, hey, give me everything.
All day,
Give me everything.
all night,
Give me everything.
all day,
Give me everything
all night, all night,
I'm sexy and I know it.
Shake that.
Kanka kadınsın sen yalnız şu anda. Of. Of.
It's the one and only D O double G.
<laughs> Ve Teknosa. Teknosa'ya giriyoruz. <laughs> Bakalım şöyle. Oo, kocaman yer.
Yine kırmasınlar yavaş yavaş.
Çarpışan arabalar. Yay! Yay! <laughs>
Arkaya doğru iyice yapışın. Ellerinizi başınızı gövdenizi arkaya doğru iyice yapışın. Arkaya doğru ellerinizi başınızı gövdenizi iyice arkaya doğru yapışın.
Mehmet Allah yardımcımız olsun. Allah! Ah, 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 başım yanıyor. Ah, ah, içim dışıma çıktı. Ah, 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 sesim kısıldı. Abi bu çok zor.
Ah. Beyler az önce trenden çıktık.
Ya video çekecektik, imkansız.
İmkansız trende video çekmek.
İmkansız. Yani baş, başında çekecektik ama direkt başladı.
Direkt telefon parçalanır.
Direkt başladı aynen.
Direkt. Telefon direkt uçar. O kadar hızlı bir trenmiş bu. Bilmiyorduk açıkçası.
O yüzden boş verin. Güzeldi ama.
Aynen. Geç sen.
Bayağı eğlenceliydi.
Bayağı bir eğlenceliydi.
Bayağı güzel.
Ya şurada şimdi geçen olursa bak bak geliyor bir tane.
Bak bak bak. Hayvanat.
Abi acayip bir şeydi ya.
Ya bilmek istiyorum yani.
Tren, tren açıkçası tüm A V M'den geçiyor. <laughs> Bayağı güzel ve sağlam ya.
Kapalı bir alana göre çok güzel bence. Kapalı bir alana göre çok güzel. Biraz kısa olmuş. Kısa olmuş ama yani sizin dediğiniz gibi kısa bir video gibi bir şey oldu.
Ya e, aynen aynen biraz e, tek turluktu ama bayağı hızlı ve eğlenceliydi. Video çekebilmeyi isterdik ama GoPro lazım. GoPro ile oraya sabitlerseniz.
Bu yani uçağı direkt telefon giderdi.
Aynen aynen.
Her şey giderdi.
Ya böyle ters dönüyor falan filan, bayağı bir olaylı dönmeli dolaplı.
Yani bildiğin böyle yeter ama çok güzeldi.
Aynen.
Yani Mall of İstanbul'a gelirseniz tavsiye ederim. Güzel, çok güzel.
Kesinlikle. Onun haricinde bir de şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Aynen.
Yemek yedikten sonra da zaten vlogu evde noktalarız. Başka bir şey yok. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geri döndük.
Yorulduk.
Bitti biraz. Ya bi-, biraz e, <laughs> kafam karıştı.
Ne diyorsun oğlum sen? <laughs>
Evet arkadaşlar bitirdik. Vlogumuz bitti. Gittik, eğlendik.
Bayağı eğlendik yani.
Yani sadece iki kişiyle karşılaştık.
Yani iyi şey yaptık.
<laughs>
Ee, gördüğünüz gibi fotoğraf çekildik.
Fotoğraf çekildik. O, o, onun haricinde gelecekler vardı. Yorumları okuduk A V M içerisinde. Harbi geleceğim diyen vardı ama karşılaşmadık.
Pek karşılaşmadık.
Büyük ihtimalle bulamamış da olabilirler geldilerse.
Luna Park'ta iki şeye bindik. Zaten söyledik bunun içerisinde. Sonra yemek yedik.
Aynen.
Bir Decathlon'a falan uğradık.
Aynen aynen. Ya, e, aynen abi.
Vatana baktık, çıktık zaten.
Çok bir şey yapmadık. Teknoloji mağazalarını dolaştık.
Aynen.
Luna Park'ta iki oyuncağa bindik ve onlar gerçekten bizi yordu. Çok efsanelerdi çünkü.
Yani daha binecektik, yani daha binecektik de ne bilelim. E, ne bileyim yani zaman, yani saat dört beş gibi evde olmak istiyorduk yani. Belki bir e, pes çekmek için zamanımız da olabilir belki.
Ama bu birazcık artık şu saatten sonra sıkıntı olacak bazı sebeplerden dolayı.
Saatler biraz sıkıntı olabilir. Ee, evet, yani onun için biraz erken gelmek istedik veya ne bileyim e, başka bir belirli bir video çekmek için ama bu ihtimal yapmamız biraz zor olacak.
Aynen aynen. Onun haricinde son olarak dediğim gibi başka bir şey yok. Atladık taksiye geldik.
Aynen.
Vlogumuzu burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bugün maalesef ki pes izleyemeyeceksiniz. Onun yerine bütün zamanımızı biz dışarıda harcadık. Açıkçası pişman değiliz.
Yani hiç yani e, çok eğlendik açıkçası.
Ke-, kesinlikle biz çok eğlendik. Umarım hazırlayacağım editle sizi de eğlendirmiş olabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.